Türkiye'de faaliyet gösteren üç yüz seçkin sivil toplum kuruluşunun birleşmesinden oluşan Milli İrade Platformu'nun dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihli bildirisi. Safımız Türkiye, tarafımız da. Türkiye yine çok kritik bir seçime gidiyor. Gönül isterdi ki siyasi taraflar ülkeye ve millete hizmet için yarışsınlar ve milli irade bir şenlik havasında ortaya çıksın. Ancak başta P K K ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere ülkemize ve aziz milletimize düşmanlık besleyen çevrelerin inşa karşısında imha ortaklığında buluşarak seçimi bir kez daha kutuplaştırdıklarını görüyoruz. Hayırda yarışmak yerine yıkmak, yok etmek, bozmak, devirmek motivasyonuyla hareket eden bir kötülük cephesi karşısında konumumuz bellidir. Milli İrade Platformu olarak safımız ve tarafımız nettir. Safımız Türkiye'dir, tarafımız Türkiye'dir. Nerede durmayacağımız son derece açıktır. P K K ve FETÖ gibi kanlı terör örgütleriyle Türkiye'nin ilerlemesinden, kalkınmasından, bölgesinde ve dünyada ağırlık kazanmasından rahatsız olanlarla, lider ülke Türkiye idealinden, Türkiye yüzyılı hedefinden korkanlarla, kendi silahlarını kendisi üretebilen bir Türkiye'yi tehdit görenlerle, dünyanın gıptayla izlediği savunma teknolojileri karşısında sevinemeyenlerle, halkı tahkir eden, milletin inancıyla alay eden, müminlerin kutsallarına saldıranlarla, L G B T gibi sapkın ideolojileri meşrulaştırarak aileyi, ahlakı, İslami toplumsal yapıyı ve gençleri zehirleme çabası içinde olanlarla, iktidar hırsı içinde terör örgütleriyle pazarlık masasına oturanlarla, intikam ve açgözlülük hissiyle bütün kutsallarını, değerlerini, ilkelerini ayaklar altına alanlarla, üç beş milletvekilliği karşılığında onur ve şereflerini pazara çıkaranlarla asla ve asla aynı safta, aynı tarafta, aynı çizgide olmayacak, aynı yerde durmayacağız. Milli İrade Platformu olarak safımız da, tarafımız da bellidir. Safımız da, tarafımız da Türkiye'dir. Bizler yüzyıllardır kararlı ve kesintisiz ilerleyen kutlu bir medeniyet yolculuğunun ve bu yolun yolcularının tarafındayız. Son bir asır içinde bütün baskı ve zulümlere direnen, gerektiğinde canını, gerektiğinde malını feda eden, Kur'an, ezan, bayrak uğruna her türlü cefaya göğüs geren isimli ya da isimsiz nice kahramanın izindeyiz. Bizler başörtüsü mücadelesini zafere ulaştıran, bu ülkede her inancın, her düşüncenin, her yaşam tarzının özgürlüğe kavuşmasını sağlayan sarsılmaz iradenin yanındayız. Bizler milletin okulları, imam hatiplerin kat sayı problemini çözen, Kur'an öğretiminin önündeki engelleri kaldıran cesur adamın safındayız. Bizler ezanına, minaresine, kıblesine, minberine zincir vurulmuş Ayasofya'nın zincirlerini kıran doğru adamın tarafındayız. Bizler diklenmeden dik duran, dünya beşten büyüktür diye haykıran, Filistin mücadelesini yüreğinde taşıyan, dünyadaki mazlumların sesi, umudu, nefesi olan bir mücadele adamının hattındayız. Bizler Türkiye'yi herkes için daha yaşanabilir, daha müreffeh, daha güvenli bir ülke haline getirmek için hayatını kutlu davaya vakfetmiş, ömrünü mücadele ile milletine adamış bir liderin arkasındayız. Biz vefadan yanayız, vefadan tarafız. Yıkmaya odaklanmış, bozmak için ittifak kurmuş muhterisler karşısında gönüller yapmanın safındayız. Milli İrade Platformu olarak safımız da, tarafımız da bellidir. Biz Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında hiç tereddütsüz Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının yani Cumhur'un yanındayız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.